Kano eğitimlerimiz pazartesi, çarşamba, cuma e, haftada üç gün olmak üzere devam edecek. yedi on dört yaş arası çocuklarımızı, özellikle yüzme bilen öğrencilerimizi tercih ediyoruz. Vücut ağırlık merkezimizin tam ortada olması gerekiyor. Sağa veya sola çok fazla vücut ağırlığınızı verdiğinizde alabora olma riskiniz çok yüksek.
Heyecanlıyım ama çok heyecan dengeyi bozacağı için daha sakin bir şekilde dengede durmam gerekiyor.
Annem buldu burayı. Spor yazdırmayı istiyordu zaten. Ben de kano görünce kano istemiştim.
İlk defa kano deneyimi yaşadın. Neler hissettin, bizimle paylaşabilir misin?
Oldukça eğlendim. Tahmin ettiğimden daha keyifliydi.
Bu etkinliklerle çocukların daha aktif olmasını, en azından spor bilinciyle büyümelerini yardımcı oluyorlar. Daha önce de Umut basketbola katılmıştı. Yüzmeyi sizinle öğrendi. Şimdi kanoyu öğrenecek. O yüzden çok mutluyum.
Herkesi Sarıyer Belediyesi kano eğitimlerine davet ediyoruz.